Aferin benim oğluma. Aferin. Aferin. Nereye gidiyor? Nereye gidiyor? <laughs> Haydi. Haydi. Aferin. Yakala. Aferin. Evet dostlar. Hadi bakalım. Benim köpek fermada mı? Abi dikkatli dur, köpek fermada. Aferin benim oğluma be. Aferin benim oğluma be. Aferin be oğlum. İlk fermandan. İnşallah vurmuşumdur. Geçmedi ya. Haydi. Buraya gel. Gel. Gel benim oğlum benim. Aferin sana. Gel. Gel. Aferin benim oğluma. Hani oğlum? Hani oğlum? Aferin oğluma. Aferin. Gel. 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 Kapı gel. De şu getirme oyunu öğretebilsek. Aferin benim güzel oğluma. Gel. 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 Aferin benim oğluma. Aferin benim oğluma. Aferin. Hak ettin be. Aferin ben sana. Aferin benim oğluma. Aferin. Evet. Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? <laughs> Evet dostlar. Zaten böyle üstümüze anca tilki gelir. <laughs> Bizde bu şans varken. Neyse, yapacak bir şey yok. Hadi bakalım, rast gelsin, devam.
Hani, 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 hani?
Bak bir tavşan daha geliyor karşıda. Bir tavşan daha bak. Bak nereye gidiyor? Bak ben aşağı gidiyor.
Getir, gel, gel. Gel oğlum, gel. Aferin benim oğluma. Gel, aferin, gel. Kapı, gel. Gel, gel, gel. Gel, gel, gel. Gel, gel, gel. Gel. Kapı gel. Gel. Gel, kapı. Gel. Hani, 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 gel. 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 Gel, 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 gel. Gel, gel, gel. Getir, gel, gel. Gel oğlum, gel oğlum. Gel, gel. Gel. Gel, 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 gel. Gel, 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 gel. Gel. Kapı gel. Getir, getir. Gel, gel, gel. Gel, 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 gel. Gel, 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 gel. Aferin benim oğluma. Aferin. Aferin benim oğluma. Aferin. Bırak. Bırak oğlum. Bırak. Bırak. Aferin, bırak. Aferin benim oğluma. Evet dostlar. Güzel bir erkek daha vurmak nasip oldu. Bugünkü keklik kotamı doldurdum bununla. Herkese rast gelsin.